Evet sevgili seyircilerimiz, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği TÜRSAB 26. Olağan Genel Kurulu'nun yapıldığı İstanbul Wow Hotels Convention Center'dan hepinize merhabalar. Bugün ve yarın olarak 2 gün sürecek olan TÜRSAB 26. Olağan Genel Kurulu'nda TÜRSAB Batı Akdeniz Bölge Temsil Kurulu Başkanı Sayın Özgen Ünsal'la beraberiz. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, siz de hoş geldiniz.
Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Başkanım yayınımızda öncelikle seçildiğiniz günden bu tarafa TÜRSAB Batı Akdeniz Bölge Temsil Kurulu Başkanı olarak bu kongreyle ilgili neler söylemek istersiniz?
Bu kongre 26. kez yapılıyor Türkiye'de. TÜRSAB dünyanın en büyük seyahat acentaları birliği diyebiliriz. 1618 sayılı yasayla kurulmuş bir birlik. Bazı katılımcılarından duydum. İçeride yaklaşık 3000 kişi var. Yahu Beşiktaş kongresinde bile bu kadar insan yok diye.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir heyecan var.
Evet.
Turizmin geleceğini, insanların Türkiye'de turizm yapmaya karşı inançlarının aslında bu bir göstergesi. Herkes işini gücünü bırakmış. Van'dan, Iğdır'dan, Karadeniz'den, Doğu Anadolu'dan Cennet memleketimiz Fethiye'den kalkmış gelmiş 3 gün boyunca burada başkanını seçecek. Geçmiş dönemi onaylayacak ya da onaylamayacak. 2 günlük bir kongre süreci yaşıyoruz.
Evet. Oldukça kalabalık içerisi.
Çok kalabalık.
Biz de giremedik.
Evet.
Burada dışarıda sizi zorla alabildik yayınımıza.
Evet.
Başkanım, şimdi bölgemiz açısından Fethiye'den ne kadar temsilciyle geldiniz?
Biz Fethiye'den 230 acentayla beraber geldik. Nereden nereye? Kaş'tan Köyceğiz Gölü'ne kadar canlı yayındayız. Kaş'tan Köyceğiz bölgesine kadar yaklaşık 230 acentamızla beraber dün 3 uçakla beraber indik. Şu anda WoW Otel'deyiz, Bakırköy'de.
Evet.
Ve kongre salonumuz ilk defa Lütfi Kırdar'dan WoW'a taşındı. Daha önceki kongreler Lütfi Kırdar'daydı.
Evet.
Artık Lütfi Kırdar bize dar geliyor diyeyim ben size.
Evet. Evet, yetmiyor.
Yetmiyor.
Başkanım biraz önce tabii genel kurullar aile ortamıdır.
Evet.
Aile birliğinin içinde her şeyin konuşulduğu, eleştirildiği, olumlu ya da olumsuz tepkilerin verildiği. Biraz ufak bir sataşma demeyelim de bir nabız yükseldi gibi.
Evet. Evet.
Bu konu hakkında kısaca ne söylemek istersiniz?
Ya mutlaka tabii adaylar olayın stresiyle kolay değil 3000 kişinin önünde çıkmak. Er meydanı burası.
Evet.
Adaylar bir stres yaşayabilir. Önemli olan sakin olmak. Biz çok daha kötülerini yaşadık. Bence benim yaşadığım belki 10. geldiğim kongredir. Benim yaşadığım en sakin kongrelerden biri. Olur o kadar şeyler.
Evet. Şu anda mevcut başkan tekrar aday.
Evet.
Karşısında aday, başka aday var mı başkanım?
Dün gece iki tane aday birleşmiş. Nezih Hacı Alioğlu'yla Aylin Hanım. Bir aday daha var ama ben onun ismini bilmiyorum. Yani iddialı olan iki aday var.
Evet.
Ama biz Filiz Başkanımızın tekrar kazanmasını bekliyoruz. Büyük ihtimal o kazanacak ama tabii üyelerimiz takdiri.
Mevcut başkan Filiz Başkan'la Batı Akdeniz grubu olarak yola devam etmek istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, evet. Ya bizim uyumumuz iyi. Başkanımız sağ olsun. Çok eski bir turizmci.
Evet.
Biz lep demeden leblebi anlıyor, <laughs> cevabımızı veriyor.
Evet.
İnşallah öyle devam edeceğiz.
Peki başkanım, Fethiye'miz açısından, bölgemiz açısından, tabii siz Kalkan ve Kaş'ı da temsil ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Bölgemiz açısından beklentileriniz nelerdir?
Önümüzdeki yıl ben bu yıldan bir tık daha iyi olacağını düşünüyorum ama tabii bizim kontrol edemediğimiz bir giderlerin enflasyon fırtınasıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Yani kazanıyoruz, iş yapıyoruz ama elde tutamıyoruz masraflardan dolayı. Umarım biraz döviz yükselir tabii halkımız da zorlamadan ve bu dengeyi yakalarız.
Bir de Ölüdeniz bölgesi için ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Değerli milletvekilimiz, Yakup Vekilimiz basında Ölüdeniz'e alternatif bir yol yapılacağını ve 2026'da yetişeceğini söylemişti. Bu teleferiğin yanından sol tarafa doğru, Ölüdeniz'in soluna doğru, Kıdrak tarafına doğru inecek olan, aslında Ölüdeniz'in içinde ama Kıdrak'a bağlanacak yola inecek olan yolun 2006 sezonunda, 26 sezonunda yetişeceğini söylemişti. Mutlaka eminim arkada bürokrasiyle ilgili işlemleri yapıyordur ama herhangi bir faaliyet göremiyoruz orada. Zaman da az.
Evet.
İnsanlar İngiltere'den 4 saatte Dalaman'a geliyorlar. 4 saatte de Ölüdeniz'e gelebiliyorlar. Bizim için yakınlık, yaklaşık 4 milyar insan olan 4 saatlik mesafemiz bizim için çok büyük avantaj ama biz bu avantajı yolla dezavantaja çevirmeye başladık. Yakup Vekilimizden her zaman olduğu gibi gene bu konuda da destek rica ediyoruz.
Bu konuda Sayın Muğla Milletvekilimiz Yakup Otgöz'den TÜRSAB Başkanı olarak Özgen Ünsal'ın özel bir ricası olarak buradan da iletelim.
Evet. Evet.
Başkanım, son olarak neler söylemek istersiniz?
Umarım Türk turizmi için hayırlı olur. Güzel bir kongre olur. Kavgasız, dövüşsüz, sıkıntısız tabii ki dertlerimizi söyleyeceğiz. Her iki taraf, her diğer adaylar için ve mevcut başkanımız için hayırlı olur umarım.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Yayını kesmeden devam ediyoruz. Sizi uğurluyoruz başkanım.
Teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek üzere, saygılar.
Saygılar.
Evet sevgili seyircilerimiz, şu anda bir misafirimiz daha geliyor. Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olasın, hoş bulduk.
Hemen evet sevgili seyircilerimiz, yayınımızı kesmeden devam ediyoruz. TÜRSAB 26. Olağan Genel Kurulu'nun yapıldığı İstanbul Wow Hotels Convention Center'dan yayınımıza devam ediyoruz. Yanımızda Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Osman Çıralı var. Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun, hoş bulduk.
TÜRSAB'ın 26. Olağan Kongresi'nde İstanbul'da sizle birlikteyiz.
Evet, sağ olun.
Neler söylemek istersiniz başkanım kısaca?
Valla ben aslında TÜRSAB Genel Kurulu'na gelmedim. Ticaret Bakanlığı'nın E-Ticaret Haftası etkinliğine katıldım. Tabii gelmişken bu etkinliğe de katılmadan olmaz.
Evet.
Onun için de buraya geldim. Güzel de oldu. İyi ki gelmişim.
Evet.
Çünkü hem sektörün hem de bizim Fethiye'deki turizmin vizyoner arkadaşlarımın yanında olmak benim için mutluluk verici. Ben arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Seçilecek olan yeni başkanımıza da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Önemli olan turizmin ileriye taşınması, sürdürülebilir olması. Bunlar çok önemli konular. Biz Fethiye'deki arkadaşlarım bununla ilgili çalışıyorlar zaten. Tabii ki Türkiye'nin en büyük seyahat acentelerinin toplandığı TÜRSAB bizim için önemli.
Evet.
Bütün fuarlarda bir arada oluyoruz zaten biz.
Evet.
TÜRSAB standlarını da her zaman kullanıyoruz. O yüzden TÜRSAB Başkanıma buradan teşekkür ediyorum. Yani gerçekten güzel Geçmesini diliyorum. Saygılı geçmesini diliyorum.
Evet.
Burada TÜRSAB'ın yaptıkları, yapamadıkları hep gündeme geldi. Arkadaşlarımız anlatıyorlar. O yüzden güzel bir kongre geçmesini temenni ediyorum. Tabii ki ben Ticaret Sanayi Odası Başkanı olarak iyi ki denk geldim.
Evet.
Tüm sektördeki arkadaşlarımızın, üyemiz olan arkadaşların her ortamda, her platformda, her genel kurullarında yanında olmak isterim. O yüzden denk geldiğim için de kendi adıma mutluluk duyuyorum.
Evet.
Ben tüm Fethiye'de bu işle uğraşan bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Genel kurulun onlar için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Siz de buraya kadar gelmişsiniz. Size de teşekkür ediyorum. Buradan Fethiye'deki bütün üyelerimize, bütün Fethiye halkına da selamlarımı iletiyorum.
Başkanım, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sayın Osman Başkanımız ricamızla çıktı. Burada denk geldik. İyi ki de karşılaştık.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ayağınıza sağlık başkanım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Size de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Yayınlarımız devam edecek. Türkiye'nin her yerinden Ayyıldız TV'yi seyredebilirsiniz. Bizi takip edin. Kanallarımıza abone olun. Türkiye'nin her yerindeki toplumsal olaylarda birlikte olmaya devam edeceğiz. Saygılar.